Bu adam sahte bir lüks marka kurdu ve milyonlar kazandı. Fugasi'nin kurucusu Trevor Gorgi, markasını sahte olarak tanımlayıp lüksün kurallarını baştan yazdı. Çoğu marka özgünlük peşindeyken Gorgi tam tersini yaptı. Markasına Fugasi adını verdi. Sahte anlamına gelen bir kelime ve ilk mağazasını modacılarla ünlü caddelerden birinde açtı. Çıkış ürünü tabanında mermi kapsülü gizlenmiş ünlü basketbol ayakkabılarından esinlenen bir sneaker oldu. Bu ayakkabı kısa sürede büyük ilgi gördü. Gorgi bununla yetinmedi. Bir Nisan şakası olarak sahte bir gözaltı kurguladı. Devasa boyutlarda esprili çantalar üretti ve üzerine Çin malı damgası bastı. Tüm bunları lüks dünyasıyla alay etmek için yaptı. Başlangıçta bir şaka olan bu girişim kısa sürede bir akıma dönüştü. Fugasi küçük bir sokak markasından büyük bir markaya dönüştü. Ürünleri dakikalar içinde tükendi, dünya çapında konuşuldu. Onu farklı kılan sahte olması değil, oyunun kurallarını yeniden yazmasıydı.